Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve linke tıklayarak ücretsiz bir kostüm aldığımız serimizin dördüncü bölümüyle karşınıza geliyorum. Az sonra yine bir linke tıklayacağız ve bir ücretsiz destansı kostüm alacağız arkadaşlar. Bakalım bu kostüm hangisi olacak, videoya geçeceğim ancak videoya geçmeden önce bu tarzda videoların devamının gelmesini isterseniz videomuza en az sizlerden bin like bekliyorum ve kanala abone değilseniz altı yüz bine çok az kaldı. Abone de olabilirsiniz arkadaşlar diyeyim hemen efsane videomuza geçelim. Ve videoya geçmeden önce tabii ki de dükkanın da en sağından arkadaşlar içerik üyesi destek bölümüne usta yazabilirsiniz arkadaşlar. Ustayı desteklemek tamamen ücretsiz, yazanlara da buradan kocaman kalplerimi yolluyorum diyeyim ve arkadaşlar az sonra da alacağım kostüm dahil olmak üzere bu akşam saat yedi buçukta bir canlı yayın açacağım ve canlı yayında ücretsiz linklerle alabileceğiniz bir sürü kostüm linkinin çekilişini yapacağım o yayında arkadaşlar. O yüzden sizleri saat yedi buçukta ahanda bu kanalda açacağım yayına bekliyorum. Bu ücretsiz kostüm linklerini benden kazanmak istiyorsanız mutlaka bu akşamki yayına gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Onun haricinde yine ikinci kanalımda da videolar paylaşmaya devam ediyorum. Orada gameplay ağırlıklı videolar paylaşılıyor. Hem videonun kartlarını şu an çıkan ikinci kanalıma tıklayıp abone olabilirsiniz. Oradaki videoları da izlemek için hem de yorumların da en üstüne sabitli yoruma yani ikinci kanalımın linkini bırakacağım. Hatta videosunu da bırakabilirim. En son paylaştım. Oradaki videoları da kesinlikle izleyin arkadaşlar. İkinci kanalımdaki diyelim ve artık bugünün alacağımız ücretsiz kostümüne bir hızlıca geçelim arkadaşlar. Ama ondan da önce sizlere bunu göstermek istiyorum. Yeni Legendary savaş kartı, yani efsanevi savaş kartı. Efsanevi bire çıktığımda arkadaşlar bu savaş kartına sahip oldum ve aşama ödülü olarak efsanevi star hediyesi açtım ve içerisinden gördüğünüz gibi kendimde olmayan bir kostüm olan Leopard Max'i çıkarttım ve yanına da arkadaşlar şu şekilde bir rozetini verdiler Leopard Max'in. Bunu da video içerisinde sizlere göstermek istedim abi. Güzel oldu. Aşamalı da efsanevi rankına kadar geldim bayağı bir iyi bir şekilde. Hatta Master yani ustalara da geleceğiz. Oradan da arkadaşlar dediğim gibi e, morun en sonundaki şey olan efsanevi star hediyesini bana verdi arkadaşlar. Bunu da video içerisinde sizlere göstermek istedim diyelim hemen. Artık şu linke tıklayarak ücretsiz kostümümüzü alalım. Ve ücretsiz linkimiz burada arkadaşlar. Yine ben bu linke tıklayarak ücretsiz bir destansı kostüm alacağım. Ancak şu hatırlatmayı yine yapayım. Bu tek kullanımlık bir link arkadaşlar. Yani herkese ücretsiz değil zaten. Herkese ücretsiz linkler olduğu zaman başta da yazıyorum herkese ücretsiz diye. Tek kullanımlık bir link ancak elimde yine bu linkten sınırlı sayıda var arkadaşlar. Canlı yayınlarda bu akşam da olduğu gibi yine bu linkleri de sizlerle paylaşıyorum. O yüzden canlı yayınlara mutlaka katılın bu linkleri kazanmak istiyorsanız efendim. Onu söyleyeyim ve linkimize tıklayalım ve arkadaşlar ödülünü al diyor. Al diyeceğim ama sesini biraz kısalım. Al diyelim ve hemen sağ üstte arkadaşlar bir ünlem işareti oldu. Geçenki bölümde arkadaşlar üçüncü serimizin üçüncü bölümünde Usta Barley almıştık. Bakalım bu sefer ne geliyor? Ve bakıldığında şu kostüm hediye edildi. Muhafız Rico diyor arkadaşlar. İlk önce Usta Barley'in şöyle bir emojisi gelmiş. Rozeti gelmiş. Şunu bir aldım. Güzel bir rozet bu arada ve şu anki bu bölümümüzde on beş saniye önce gelen Muhafız Rico'yu da ücretsiz bir şekilde linkimize tıklayarak bir al diyelim bakalım. Ve Muhafız Rico'yu da laps lups diye almayı başardık arkadaşlar. Güzel Muhafız Rico. Zamanın kumları sezonunun aynı zamanda kostümü kendisi arkadaşlar. Şöyle bir hemen Rico'ya gelelim.
Ve Rico'ya geldim. Şurada arkadaşlar hemen Rico'nun muhafız Rico kostümünü alalım abi. Gördüğünüz gibi başka da kostümü yok arkadaşlar Rico'nun, bende o yüzden güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum kendisinin. Hemen bir denemeye koyulalım arkadaşlar. Muhafız Rico nasıl bir kostümmüş siz de görün. Ve benden de bu tarz kostümleri Usta Barley, Kaplan Primo, Hırsız Edgar, ee, işte buradaki Rico kostümü gibi birçok daha kostümü kazanmak için, bu linkleri almak için arkadaşlar canlı yayınlarıma gelin. Bugün de saat yedi buçukta bir canlı yayın yapacağız. Orada da yine kostüm çekilişlerimiz olacak efendim. Haberiniz olsun. Aynı zamanda Sultan Karlı da vereceğim oradaki canlı yayında. Bunları söyleyeyim. Evet, atış efektlerine bakacak olursak arkadaşlar çok böyle tarz bir atış efekti yok gibi açıkçası kostümün. Ama şeyi güzel arkadaşlar. Kostümün neyi güzel diyeceksiniz? Dış görünümü harika bence. Kostümün dış görünümü acayip iyi bence. Hop G G. Bak gelme işte, bak yapma bunu oğlum ya. Allah cezanı ya. Oğlum böyle bir şey yok ama Barley. O Barley neden böyle yaptın Barley? Evet, kaybetme animasyonunu görelim en azından. Kaybetme animasyonu tatlıymış arkadaşlar bu arada. Yani fırsattan istifade kaybetme animasyonunu göstermiş olduk. Şimdi bir kazanma animasyonunu görelim. Galibiyetimizi alalım ve hemen abi şurada bir şeklimizi yapalım. Bir de kazanma animasyonunu görelim. Şöyle kadrolar var karşımızda. Şuraya bir aksesuar atacağım da. Bro bana bırakır mısın burayı? Yok, bırakmazsın tabii. Okey hocam. Ha öyle yani. Ha öyle mi olmuş yani? Sen gel de bak senin nasıl oluyor. Bekle bekle orada. Buraya gelecek bak bak. Geliyor arkadaşlar. Ne oldu? Ha ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hadi anlat bakalım ne oldu? Ne olmuş? Bana bir anlat bakayım Carl. Oğlum yürek yemiş gibi geldi. Gördünüz değil mi? Oğlum sen yürek mi yedin diyeceksiniz. Yemiş gibi geldi arkadaşlar yüreği. Bak bana hala sıkıyorsun. Oğlum. Hala sıkıyor ya. Sadece kaçsa af dilese bir şey yapmayacağım ha. Hala sıkıyor olması bir ilginç geliyor bana gerçekten. O adam bir koysa öleceksin bak oğlum. Bak bak bak. Nereye gitti o? Orada. Yani e, açı da vermiyor bana vurmam için şu raf. Açı verirse öldüreceğim de. Açı pek verdiği söylenemez. Açı ver, açı ver, açı ver, açı ver, açı ver. Ay yani geçmiş olsun. E, açı verirseniz arkadaşlar alırım her türlü. Açı vermeniz yeterlidir benim için. Aman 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 aman. Ay açı ver, açı açı. Açıyı bulduğum anda affetmiyorum arkadaşlar. Bilen bilir. Allah cezanı vermesin. Lan dur lan, lan dur lan. O da beni aldı. Abi görüyor musun? Bir birinci olamadık. Bak bir birinci olmam lazım ama kazanma animasyonunu görelim arkadaşlar. Eski kostümlerden Muhafız Rico. Zamanın Kumları sezonunda kostümüymüş kendisi. Devam. Abi star hediyemiz var ya, içinden Ender geliyor gördüğünüz gibi. Bravo ki, bravo ki. Ee, şurada hocam açabildiğimiz bir star hediyesi daha varmış. Hemen şunu da açalım. Ender yapacak bir şey yok. E, Taksim ailesi varmış hocam. Telefon falan var. Türk kardeşlerimiz de var maçta. Hep birlikte birlik olup beni birinci <laughs> yapabiliriz arkadaşlar. Gelin bakayım.
Ben birinci olurum. Bak siz gelmeseniz de olurum arkadaşlar. Oo çok hızlı alıyorsun Max, helal olsun sana. Ama hani maksadımız Türk kardeşlerimizi de birinci yapalım, anladın mı? İkinci yapalım, bir şeyler yapalım. Ama gelme işte bak, gelme öyle değil bak bak onu yapma. Onu yapma, öldüreceğim bak seni, yapma onu. Max git peşimden. Max git peşimden. Anlamıyor arkadaşlar ya, vallahi anlamıyor yani, ne yapsam anlamadı. Yapıştı bana, billahi de öldüreceğim. Ben bu Fuat abi öldüreceğim. Usta abimi bir kapışacağım onunla dedi ve ne oldu? Mortingen Streise. Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. O Shelly bekle orada. Kal orada, gelme buraya. Gelme buraya, bir üç yük yapayım da öyle gel. Tamam gel şimdi. Oha oğlum burada Shelly de var, Piper da var. Manyak mısınız lan? Hayır. Onu vur, onu vur. Shelly vur onu. Vur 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 vur. Hocam bu ne böyle ya? Oğlum niye herkes burada? Manyak mısınız lan? Ay hocam bunu aldım. Güzel. Altılık adamı aldık arkadaşlar ve kendimiz altı olduk. E, bu bayağı iyi oldu. Şu an bir tane aksesuarım var. Ve e, Shelly nerede hocam? Shelly burada mı lan hocam? Bir koysa var ya ultiyi. Direkt hastanelik eder bize. Shelly yok hocam. Güzel. Shelly içeri mi girdi acaba? Bu Shelly nerede? Öldü mü? Kaldı mı? Ne yaptı bilmiyorum. üç takımız. üç kişiyiz daha doğrusu. Diğeri nerede hocam? Burada mısın? Yok burada. Kesin burada. Aa. Yok hocam nerede bu? Allah cezanı vermesin. Bir dakika dur. Ay hocam bir dur ya. Birinci olacağız dedik ya. Bu e, Keto nerede? İçeride değildir umarım. İçeride mi acaba? E, bilmiyorum. Shelly ise zaten bizi yedi arkadaşlar. Aa Taksim ailesi ikinci oldu. Helal lan Taksim ailesi. Ne yapacağız şimdi? Eee sonra ne olmuş? Vuramıyorum bak. Eee. E hadi bakayım gel. <clears throat> Gel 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 gel. Gel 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 gel. Taksim ailesi gel. Geçmiş olsun. Güzeldi, evet güzeldi. Birinciliği de aldık arkadaşlar. Birinciliği alacağım dedim, aldım. Tamam. Linke tıklayarak ücretsiz bir kostüm aldığımız serimizin dördüncü bölümünde Muhafız Rico'yu almış olduk neticesinde bu bölüm sonunda. Umarım da bölüm beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarzda videonun devamı için de videomuza en az bin like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim. Ben videonun da sonuna geleyim arkadaşlar. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars bölümlerine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.